Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, dualardan e, örnekler okuyacağız. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe ettim ya Rabbi, tövbe ettim ya Rabbi, tövbe ettim ya Rabbi. El Azim çok yücesin, El Kerim çok cömertsin, El Rahim çok merhamet edicisin. O öyle bir Allah ki her zaman ayakta ve ölümü olmayan bir Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. Allah'a tövbe ediyorum. O öyle bir tövbe ki nefsini ne öldürebilecek ne yaşatabilecek aciz ve zalim bir kulun tövbesiyle tövbe ediyorum. Ve Allah'tan tövbe, bağışlanma ve hidayet istiyorum. Çünkü o Allah bütün tövbeleri kabul eden çok merhametlidir. Ezan duası. Ey bu yüce davetin ve hazır olan namazın sahibi Allah'ım! Muhammed'e vesile ve fazilet ver. Onu kendisine vaat ettiğin yüksek makama ulaştır. Amin. İstihare duası. Allah'ım, bildiğin için hakkımda hayırlı olanı bana bildirmeni, gücün yettiği için bana güç vermeni, beni hayra ulaştırmanı senin fazl-ı kereminden talep ediyorum. Çünkü senin kudretin her şeye yeter. Benimki ise yetmez. Sen her şeyi bilirsin, ben ise bilmem. Sen gaybları bilensin. Allah'ım, eğer bu işi dinim, hayatım, işimin sonu, dünyam ve ahiretim hakkında hayırlı olacaksa ki senin her şeyi bildiğin gibi bunu da bilirsin. Bunu bana nasip et, kolaylaştır, mübarek ve bereketli kıl. Yok eğer bu iş benim hayatım, işimin sonu, dünya ve ahiretim hakkında şer ise onu benden uzaklaştır. Hakkımda hayırlısını takdir et ve benim gönlümü ona razı et. Amin. Salat-ı Münciye duası. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e rahmet et. Hem öyle bir rahmet ki o rahmetinle bizi bütün korku ve belalardan kurtar. Bütün ihtiyaçlarımızı ve eksiklerimizi o rahmetinin hürmetine yerine getir. Bütün günahlarımızı ve hatalarımızı o engin rahmetinle temizle. O rahmetin hürmetine bizi en yüce derecelere çıkar. O rahmetin hürmetine hayatta iken öldükten sonra da hayırların en yücesine ulaştır. Amin. Ey dualara icabet eden Rabbim. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah içindir.
Zilzal duası. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelebilecek tehlikelerden, altımdan gelebilecek zelzele gibi felaketlerden de azametine sığınırım. Amin. Yemek duası. Bizleri yediren, içiren ve İslamiyetle müşerref kılan Allah Teala'ya şükürler olsun. Cümle peygamberlerin hakkı için bizleri cennet taamından yedir, Kevser şarabından içir ve cennetteki hurilerle evlendir. Alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya hamdolsun. Allah'ım, muhakkak ben peygamberlerin Muhammed Aleyhisselam'ın Zat-ı Ecelli Ala'dan istediğin hayırlı şeylerin en hayırlısını isterim. Senin peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istihaze ettiği şeylerin şerrinden de sana sığınırım Allah'ım. Yardım ancak Zat-ı Ecelli Ala'ndan beklenir. Dünyada da ahirette de istenilen şeye ulaştıracak olan sensin. Kuvvet ve kudret ancak senin yardımınla gerçekleştir Allah'ım. Amin. Hatim duası. Hamd, Rabbül Alemin olan Allah'a, güzel akibet ise ondan sakınan muttakilere mahsustur. Husumet sadece zalimleredir. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in, âlinin ve ashabının üzerine olsun. Rabbimiz, okunan şu hatm-ı şerifi bizden kabul buyur. Muhakkak ki sen semi ve alim olansın. Mevlamız, tövbelerimizi kabul buyur. Muhakkak ki sen tevvab ve rahim olansın. Bize hidayet et. Kur'an-ı Azim'in bereketi ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamberimizin hürmetine bizi hakka ve sırat-ı müstakime muvaffak eyle. Ey Kerim, ey Rahim! <clears throat> Bizi affet, fazlı ve kereminle günahlarımıza mağfiret eyle ve ekre, ekremül ekremin. <clears throat> Rabbimiz, bizi Kur'an ziynetiyle beze, Kur'an'ın keremiyle bize ikram et. Bizi Kur'an'ın şerefiyle şereflendir. Bize Kur'an'ın kaftanını giydir. Bizi Kur'an'ın şerefiyle cennete koy. Bize her türlü dünya belasından, ahiret azabından Kur'an hürmetine afiyet ihsan eyle. Ey Rahman, ey Rahim, ümmet-i Muhammed'in tamamına merhamet eyle.
Rabbimiz fazl ve kereminle Kur'an'ı bize dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamet gününde şefaatçi, sırat üzerindeyken nur, cennete ulaşıncaya değin refik, ateşten koruyacak perde, hayırların tamamına erdirecek delil ve iman kıl ya Kerim. Rabbimiz, Kur'an'ın hidayetiyle bize hidayet et. Kur'an'ın kerametiyle bizi ateşlerden koru. Kur'an'ın fazlıyla derecelerimizi yükselt. Kur'an'ın tilaveti hürmetine günahlarımızı ört. Ey fazıl ve ihsan sahibi olan Rabbimiz, Kur'an'ın hürmetine kalplerimizi pak eyle, ayıplarımızı ört, hastalıklarımıza şifa ver, bize borçlarımızı ödeme kolaylığı nasip et, yüzlerimizi ak eyle, derecelerimizi yükselt, babalarımıza rahmet, analarımıza mağfiret eyle, dinimizi ve dünyamızı ıslah ediver, düşmanlarımızı kahret, ailemizi, mallarımızı, topraklarımızı her türlü hastalıktan ve beladan koru. Ayaklarımızı savaşlarda sabit kıl ve kafirler karşısında nusretini bizden esirgeme. Rabbimiz, okuduğumuz Kur'an'ın sevabını ve nurunu, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in ruhuna, gelmiş geçmiş tüm nebi ve resullerin ruhlarına, Enbiya-i kiramın yakınlarının, çocuklarının, hanımlarının, arkadaşlarının, tabilerinin ve bütün zürriyetlerinin ruhlarına ve ayrıca babalarımızın, analarımızın, kız ve erkek kardeşlerimizin, çocuklarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, hocalarımızın hocalarının, meşayinimizin, üzerimizde hakları olan herkesin, erkek, kadın, mümin ve müslimlerin hayatta olan veya vefat etmiş bulunanların ruhlarına ulaştır ya Rabbi. Ey hacetleri eda, <coughs> duaları kabul eden, ey Erhamer Rahimin olan Rabbimiz, rahmetinle dualarımızı kabul eyle. Selam peygamberlerin üzerine olsun. Başta da sonda da hamd Rabbül Alemin olan Allahü Teala'ya mahsustur. El Fatiha. Allah'a emanet olun arkadaşlar.